Çekince bıçağı saplandığı yerden, ılık ılık akan hayatı kan sandık. Suyuna rüyalarımızı anlattığımız ırmak da kuruduğunda, üstümüzdeki yamalı giysiyi hayat sandık. Sen, ey bu kadar güzel gülüp de böyle kötü ağlatan çocuk, düştüğün yerden kalkamadık. Baba yadigarı bir acı seninle miras kaldığında bize, anladık. Omzumuzdaki bu tabutun yükü ne kadar da tanıdık. Bacağından süzülürken kanın, nice ak saçlılar delikanlı arkadaşlarını hatırladı. Mesela ciğerlerimizde o pis hava ile camdan attılar bizi. Süleyman'ı aynı yerinden kurşunladılar. Gördüm, Yusuf'un da saçlarında yine kan vardı. Kapandı zannedilen yaraları yarıp, içine bir de sen girerken, şahit tuttuk yedi kat göğü tutan gökyüzünü, şahit tuttuk yedi kat yeri taşıyan toprağı, devlet yoktu. Bir dağın omzuna çıkıyorum ben şimdi, senin saçına değen rüzgarın, benim de saçıma değecek olması ihtimaliyle. Zamanı orta yerinden yırtarken sen, adına hayat denilen şeyin bir adının olmadığını anladık. Pul pul döküldü adı olmayan her şey üzerimizden. Kanadık kandığımız umutlardan, bir isim ararken hayatımıza, senin ardından bağrımıza bastığımız taşa hayat diye sarıldık ve taş diye koyulduk, bir ayağı boşta olan masaların altına. Sen, hayata yeminini okuyan çocuk. Gittiğinden beri gırtlağımda yutamadığım bir diken, bakışında kuru bir oyuk, İçimiz sanki o romandan kalma demir yolu döşeli bozkır, adın tren gibi gelip gider, gelip gidecek, adın hep içimizde, gelsin, gitsin. Şimdi kaldırırken hayatı uzandığı yerden, kulağına ezan okuyorum bir ismi olsun diye, yemine değen sesini sesime katarak, usulca üç kez fısıldıyorum hayata, senin adın Fırat, senin adın Fırat, senin adın Fırat.